Selamlar. Bugün Bebeğim Mutfakta kanalı sizin için ıslak mendillerden bir etkinlik hazırladı. Evet. Öncelikle tabii ki kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Şimdi bebeğimle beraber bir etkinlik yapacağız. Size de göstermek istedik bunu. Ben bu ıslak mendilleri daha önceden hep böyle sakladım. Bitmesini bekledim. Şimdi ne yapacağımızı göstereceğiz Emir'le. <clears throat> Bir tane kutu almıştım. Mikrofon almıştım. Onun kutusunu sakladım. Şimdi bunu zemin olarak kullanacağım. Bu arada YouTube'a yeni başladık. Destek olursanız çok seviniriz. Evet, bayağı heyecanlıyız. Galiba bunu ikinci, üçüncü kez çekiyoruz. Hatta belki daha fazla kez. Ama Emir'le çok zor. Çünkü orada pek oturmak istemiyor. Şu anda rahat rahat dağıttığı için herhalde oturuyor. Şimdi bunları kesiyorum. Emir, alabilirsin anneciğim bunu. <laughs> Emir, bay bay yap be oğlum. El salla. El salla kameraya. Şimdi nasıl bir şey yapacağız göstereceğim. Şimdi şöyle ıslak mendil kapaklarını kopardım. Şunları göstereyim. Değil mi annecik? Şimdi şunlardan çıkarmıştım. Bunları da aynı şekilde koparacağım. Şöyle rahatlıkla çıkıyor. Bunların içine ne koyacağım? Evet, Emir burayı karıştırmış tabii. Şu anda nasıl yapacağız? Doğaçlama yapacağız biraz artık. Daha önce kuzeni hafıza oyunları vermişti. Kuzeni Yağız. Yağız'ın da bu arada kanalı var. Yağız Terzi. Ona da abone olabilirsiniz. Buradan ona destek olalım. Öpücük gönderelim. Şimdi bunları öncelikle bir çıkaralım. Evet, şöyle. Oğlum. Şimdi mesela bunun içine ben şöyle koydum. Buna ejderha diyebiliriz. Şöyle yapalım bir dakika. Tabii Emircan <laughs> bu arada etkinlikler çok bağımsız duruyor ama normal çünkü daha 1 yaşında yeni girecek. O yüzden çok anladığı bir şey değil ama ben bu çok hoşuma gitti. Hem size paylaşmak istedim. Hem de Emir'le bir şeyler yapmak istedim. Şimdi anneciğim bunları karıştırmışsın. Ben ayırmıştım da. Nerede bunun devamı acaba? Bakalım. Şimdi şöyle gökkuşağı yapalım demiştim.
Evet. Bir dakika. Emircan. Hemen bulalım. Anneciğim nereye koydun oğlum? Nereye koydun bir tane? Emir. Bir bay bay yapsana. Bay bay yap oğlum. Neyse şu ikisini... Aa, araba var burada. Bu ikisini buldum. Çocuk koyacaktık. Aynen. Ha, çocuk aynı olmuyor. Dur bakayım. Emir neden buraları böyle dağıttın hemen 5 dakikada? Neyse şu an oturduğun için o kadar mutluyum ki. Oturamayacaksın sanmıştım hiç. Al bebeğim bunları şimdi. Sen bunlarla oyna. Şimdi biz etkinliğimizi şöyle devam ettireceğiz. Şimdi zaten bunu böyle yapıştırabiliyoruz. Kendi bandı var ya arkasında. O yapışkanı. <laughs> Emir şu anda televizyona kilitlenmiş durumda. Şimdi araba mesela. Arabayı şöyle yapıştırdım içine. Şöyle. Şimdi ne yapacağım bunu? Bunu da buraya yapıştıracağım. Bunu tabii buraya yapıştırabilmem için banta ihtiyacım var. Biraz bant keselim. Evet anneciğim. Emir aslında senin müziklerinden açalım mı? Ne diyorsun? Şöyle çift taraflı bandımız var arkadaşlar. Hatta kendisini de şöyle gösterebilirim. Onunla. Bu bizim ilk YouTube videomuz. Daha önceki videolarımız biraz TikTok videoları oldu. Oradaki cupcake videosunda 900'e yakın bir izlenme oldu. Bunun için teşekkür ederiz bir hafta içinde. Şimdi şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Altına yapıştırıyorum arkadaşlar. Mesela bu ejderha diye söyleyeceğim ben Emir'e. Şimdi Emir bu etkinlikten ne anlıyorsun anneciğim? <laughs> Ya yerim seni. Biz Emir'e bu tabureyi yeni aldık. Ve şu an oturmasına çok şaşırdım ve çok mutlu oluyorum. Vızır vızır gezdirmiyor beni en azından arkasında. Çünkü yeni yürümeye başladık daha. Çok yenidir yürüyoruz. Şimdi şunu şöyle. Bilmiyorum gözüküyor mu? Ha. Şimdi ejderhayı diyorum. En başa koyayım. Oğlum bak ne yapıyoruz anneciğim. Şöyle gidiyoruz. Sonra yanına dedim gökkuşağını koyayım. Ya buradaki amaç mesela şimdi bunları böyle yapıştıracağız. En sonunda belli olacak zaten de. Mesela ya bu aslında çok Emir'in anlayacağı bir şey değil ama hani hem etkinlik olsun hem basit bir şeydi. Ben bunları biraz farklılık olsun diye yaptım. Yine de belki anlar. Bakarız şimdi. Şimdi yine şöyle hızlandıralım hatta burayı hızlı bir şekilde şu çift taraflı bantlarından çıkarayım. Bu arada gerçekten heyecanlıyız. Yani ben heyecanlıyım. Emir'i çok... <laughs> Emir şu an kendi aleminde.
Emir Kuş. Ne yapıyor anne? İyi oldu. O kartları yiyordu Emir. Hep ağzına götürdüğü için ben onları bayağıdır saklıyordum. O da neymiş? Gösterelim mi Emir bunu da? Bu da hafıza oyunuymuş. Bu kuzeni Yaz vermişti bunu. Kuzenlerinden aldık, Yaz ve Nisa. Hafıza oyunu. İçinde böyle işte yan yana kartlar var. Emircan ufak bir hafıza problemi yaşayıp geldik. Emircan da o arada biraz sıkıldı. Bu arada ben Emircan diyorum ama aslında sadece ismi Emir. Ve ben de bu YouTube boyunca onun dış sesi olacağım. <laughs> Çok güzel tariflerimiz olacak. Çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel fikirlerimiz var, içeriklerimiz var. Takipte kalıp beğenin lütfen, abone olun. Emir yakında 1 yaşına gelecek. Onunla ilgili çok güzel bir planımız var. Şimdi ben tabii buraları yapıştırdım. Şimdi bu ejderhayı buraya yapıştıracağım. Mesela şu, mantık şöyle. Hemen da anlamışsınızdır diye düşünüyorum da. İşte mesela oğlum ejderhayı bulalım. Nerede? Ejderhanın biri burada, birini de burada. Mesela açtığım zaman o da buna basacak gibi. Şimdi gökkuşağı vardı burada. Gökkuşağımız neredeymiş? Gökkuşağını, arabayı koyalım. Arabamızın biri burada. Birini de şuraya koyarsak gökkuşağı alt alta olacak. Tamam. Yine şöyle buraya <clears throat> arabamızı koyacağız. Oğlum çok bağımsız kaldın. Böyle ummuyordum ama hani durman güzel tabii. Ne oldu? YouTube'umuzda bu arada biz YouTube'dan da Kuku'yu seyrediyoruz. O da reklama girdi tabii. Tırmık, elek, elek, kürek. Hazır mısınız? Başlıyorum. Şimdi bunları da yapıştıracağız. Ve geriye gökkuşağı kalıyor anneciğim. Yavaş dikkat et, düşme. Ne yapıyorsun bebeğim? Bebeğim sen ne yapıyorsun? Emir kalkamayacağını biliyorsun orada. Orada kalkamayacağını biliyorsun. Oturuyoruz anneciğim, kalkmak yok. Hop, kalkmak yok. Şimdi Emir, gökkuşağımızın teki nerede? Sen bulabilir misin? Bana yardımcı olur musun anneciğim? Sen çünkü bunları karıştırmışsın oğlum. Hani gökkuşağımız? Hadi kuzum. Emir. Nerede gökkuşağımız oğlum? Ha? Karıştırmışsın anneciğim bunları. Nerede bakalım? Evet. Gökkuşağımız nerede? Şimdi gökkuşağımızı da bulursak halledeceğiz. Nerede gökkuşağımız oğlum? Emir. Kuzum.
Yaşasın, gökkuşağını bulduk. <laughs> Şimdi onu da yaptıktan sonra tamamlayacağız videoyu. O da hemen şöyle yapıştırıyorum. Şimdi kaç tane kaldı? Heh. Şimdi gökkuşağı bunun alt alta oldu bu şekilde. Tamam. Şimdi bunları da yapıştıracağız. Emir, sen ama bu kadar niye daldın televizyona oğlum? Emir, alo. Alo yap anne. Alo yap da görsünler. Pişt, alo. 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 Kimi arayacağız? Babayı arayacak mıyız? Alo baba. <laughs> Emir'im ya. Emir. Bay bay yapsana bir. Bay bay. Bay bay. Emir. Kuşlar nerede oğlum kuşlar? Hanimiş kuşlar? Evet. Şimdi şunları da yapıştıralım hemen. Hop. Oğlum anne ne yapıyor ya? Anne ne yapıyor? Anne sana bir şey yapıyor, görüyor musun sen? Maşallah şu an o kadar şaşkınım ki. Biraz uykusu geldiği için de galiba. Çünkü durmadı sabahtan beri. Çekeceğim bu videoyu ama bir türlü durmadı. O yüzden. Heh. Şunu da yapıştıralım anneciğim. Çok güzel oluyor Emir. Çok güzel. Bakın evdeki malzemelerle. Tabii çocuğunuz biraz daha büyükse daha anlar. Çünkü Emir şu an bu eşleştirmeyi bulacağını ben pek zannetmiyorum. Ama ileride lazım olur. Güzel bir şey, bir içerik. Ben sevdim bunu. Size de çekmek istedim, paylaşmak istedim. Anneciğim, dur oğlum. Emir, işte emiş, emiş. Şeker mi yiyorsun? <laughs> İşte bir gül, bir gül surat yapıyorsun. Neden surat yapıyorsun sen? Şimdi evet, bunu da taktık. Emir şimdi sana getireceğim bunu. Bakalım nasıl bir tepki <laughs> vereceksin. Bitmek üzere arkadaşlar. Bu kadar da basit işte. Hemen beraber 5 dakikada sizinle beraber yaptık. Basit. Hem akıllıca bir şey. Sizlere de fikir olsun istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi oğluşum. Anneciğim dur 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 oğlum. Hayır anneciğim dur. <laughs> Evet, tamam. Bitti bitti. Bitti bitti. Bitti bitti. Al bakalım sen bandı biraz. Bitti, bantla da işimiz bitti. Şimdi ben senin yanına geleceğim. Emir. Bebeğim mutfakta. Bebeğim mutfakta. <laughs> Yemeği tabakta. Tadı damakta. Bebeğim mutfakta. Emir bu arada şarkısını da seviyor.
Bebeğim mutfakta. Tabii her zaman mutfak şeyleri de vloglar çekeceğiz. Çok güzel fikirlerimiz var. Lütfen takipte kalın. Şimdi burası halloldu. Bence çok güzel görünüyor. Şöyle göstereyim size de. Bakın evdeki imkanlarınızla bu şekilde bir bulmaca diyelim. Hani mesela şimdi gökkuşağımız burada. Niye açamıyorum? Heh, gökkuşağımız. Sonra Emir diyecek burada da var. Yani aynı şeylere eşleştirme yapmış olacağız arkadaşlar. Şöyle. Araba ve ejderha. Şimdi Emir yanına götürüyorum. Evet Emir dur anneciğim lütfen. Şimdi Emir bak bakalım oğlum. Emir ne yaptık anneciğim? Ne yaptı? Hadi sen de bas. Bas oğlum sen de. Evet. <laughs> Emir'in bir numaralı hareketidir bu. Böyle sürekli parmağıyla. Bak sana ne yaptık anneciğim? <laughs> Oğlum. Biraz daha yakınlaştırıp göstermek istiyorum. Emir nedir oğlum o? Ha? Hadi bulalım eşleştirmeyi. Bak nasıl dağıtmışsın yeri. Evet bak ejderha. Hani ejderhanın diğeri? Ay ben de bilmiyorum. Buradaymış. Gördün mü bak? Buradaymış. Şimdi ben bunları kapatacağım Emir. Kapatacağım bunları. Ha, şöyle. Hadi bakalım anneciğim. Aç bakalım. Aç bas. Bas ıslak mendil. Heh, kapağını bas. Evet aç oğlum. Aç anne. Emir. Emir. El salla bebeğim. Bir el salla. Bay bay yap oğlum. Bay bay yap. Bay bay. Gel bakalım. Ver balonu diyorum şey emziğini bana. Hayır onu ağzına alman için yapamazsın. Bak bırakıyoruz bunu. Şimdi Emir. Aa yok ay ay tamam. Al emziğini al kıyamam. Neden ağlıyor anne tamam. Tamam. Bence bandı aldın diye ağlıyor. Aa bak bak. Aa, ne yapmışız senin için biz? Ciciko. Evet arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayınız ve kanalımıza abone olunuz. Yeni içeriklerle geleceğiz. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Emir bay bay yap anneciğim. Emir bay bay yap kuzum. Şşt Emir. Bay bay. Emir çak. Birlikte yaptık bunu. Emir çak. Emir. Emir çak. Çak çak alkış değil çak. Evet. <laughs> Canım benim.